Herkese merhaba, ben Begüm. Temmuz ayında okumayı planladığım kitaplardan bahsedeceğim bu videoda size. İzleyecek olan herkese şimdiden teşekkür ederim. Böyle kısa vadeli okuma planları yapmak çok sevdiğim bir şey değil, artık siz de biliyorsunuz. Ee, galiba ruh halime göre kitaplıktan kitap seçip okumak beni daha fazla mutlu eden bir durum. Zaten liste belirlesem de o listeye bağlı kalmak konusunda hep sıkıntı yaşıyorum. Fakat Temmuz ayının listesi biraz kendiliğinden belirlendi. Hem çok uzun zamandır okumak istediğim bir kitap vardı mesela. O listeme dahil oldu ve hemen başlamak istiyorum okumaya. Kulübümüzle birlikte her ay okuduğumuz iki kitap var. Artık standart, biliyorsunuz siz de. Onlar zaten belirli. Mitoloji kitapları ile ilgili bir sıralama yapmıştım kafamda. Bir an evvel devam etmek istiyorum. Bir ay ara verdim o okumalara. Derken liste genel hatlarıyla belirlenince bu kitaplardan size bahsetmek istedim. Çünkü eşlik etmek isteyenler oluyor aranızda. Ya da ben Temmuz ayında okuduğum kitapları anlatırken anlattıklarım belki daha net karşılık bulabilir sizde diye düşündüm. Şimdi ilk olarak hemen okumak istediğim kitap Batı Cephesi ve Dönüş Yolu isimli bu kitap. Bu aslında Batı Cephesi'nde yeni bir şey yok ya da Garp Cephesi'nde değişen bir şey yok isimleriyle yaygın olarak bilinen bir kitap. Batı Cephesi olarak buraya aktarılmış ve Dönüş Yolu, Dönüş Yolu da yazarın Batı Cephesi'ni yazdıktan sonra bin dokuz yüz otuz bir pardon bin dokuz yüz yirmi dokuz ile bin dokuz yüz otuz bir yılında yazdığı iki farklı kitabın bir araya getirilmesinden oluşan bir baskı bu. Bu elimdeki baskı sahaftan alındı. Şu an yok bu baskı. Can Yayınları nedense devam ettirmemiş bu baskıyı. Bana da Özgür Bey hediye etti sağ olsun bir kere daha. Onun vesilesiyle okuyacağım kitabı. Savaş karşıtı en önemli edebi eserlerden biri olarak gösteriliyor. Ben biraz geç kaldığımı hissediyorum bu kitabı okumaya. O yüzden hani biraz acelem var bu kitapla ilgili. Niye bunca zaman ertelendi onu da bilmiyorum aslında. Geçen ay Kapıların Dışında isimli kitabı okumuştum. Yine savaş karşıtı önemli eserlerden biri. E, ve ne kadar e, önemsediğimi, bu türde bu konuyu işleyen kitapları okumayı ne kadar insani olarak önemsediğimi bir kere daha fark ettim. O yüzden devam ettirmek istiyorum. Çok fazla kitap okudum aslında bu yönde ama önerileriniz varsa yine yorumlara yazarsanız sevinirim. E, bu arada burada iki kitap var. E, Dönüş Yolu'nu daha sonra okumayı planlıyorum eğer e, bir değişiklik olmazsa fikrimde. İkinci olarak Temmuz ayında okumayı planladığım kitap Odessia. E, şimdi daha önce bahsettiğim o mitoloji kitapları ile ilgili bir sıralama vardı. Size de anlatmıştım o sıralamayı. İlk olarak Gılgamış Destanı'nı okumuştum ve çok önemliydi benim için o kitabı okumak. E, yazın dünyası için de çok önemli bir kitap. E, mutlaka okumanızı öneririm onu. Sonrasında Babil Yaratılış Destanı'nı okumuştum. Arkasından İlyada'yı okudum ve nihayet e, Odesya'ya sıra geldi. İlyada beni çok yoran, çok uzun süren bir okuma oldu. O yüzden aslında bu kitap ertelendi ve ara verdim. E, zor bir kitap değil belki ama Çok fazla zamanımı aldı İlyada'yı okumak. Beni biraz yoran, biraz uğraştıran ve çok fazla yan okuma yaptıran bir kitaptı. Dolayısıyla bu kitabın ertelenmesinin sebebi de o, ama mitoloji kitaplarıyla ilgili okumalar yapmaya devam etmek istiyorum ve bu çok önemsediğim bir okur olarak yine çok önemsediğim bir konu. Bu konuda çok merak ettiğim ve mutlaka okumam gerektiğini düşündüğüm bazı kitaplar var. Onlara sıra gelmiyor bu kitabı okumadığım sürece. Çünkü bu bir temel, yani buradan öğreneceklerim, bu kitabı okurken yanında okuyacaklarımla öğreneceklerim benim için çok önemli. O yüzden Odyssea'yı okuduktan sonra diğer okumalara da nihayet geçebileceğim. Sonrasında Temmuz ayında okumayı planladığım kitaplardan bir diğeri de Hermann Hesse'in Ağaçlar isimli kitabı. Kolektif kitaptan çıkan bir kitap bu. Bu aslında benim çok ilgilendiğim bir kitap ve dönem dönem kitapla ilgili yazılanları, kitaptan bazı bölümleri, alıntıları okurum. Her kitapçıya gittiğimde mutlaka elime alıp bir bakarım çünkü çok önemsiyorum bu kitabı. E, kitapla ilgili olarak herhalde yazarın e, insanlığa verdiği bir mesaj, doğayla ilgili bir güzelleme diyebiliriz. Bazen e, özellikle büyük şehirde yaşadığımız için ve sürekli beton gördüğümüz için normal oymuş gibi algılıyoruz ve yazarın bu konuda yaptığı hatırlatmalar gerçekten okunmalı ve önemli bir mesaj olarak alınmalı diye düşünüyorum. Yani yazarın yapacağı bu hatırlatmaya ihtiyacımız var diye düşünüyorum ve bir kez daha baştan sona okumak istiyorum bu kitabı Temmuz ayında. Sonrasında kitap kulübümüzle birlikte okumayı planladığımız iki kitap var. Bunlardan bir tanesi Çağdaş Türk Edebiyatı Yazarları kategorisinde Ece Temelkuran'ın Devir isimli kitabı. Bir diğeri de Nobel Edebiyat Ödülü Yazarlar kategorisinde Coetzee'nin Utanç isimli kitabı. Ben bu ay Barbarları Beklerken isimli kitabı okuyarak kulübüme eşlik edeceğim. Devir isimli kitabı çok önemsiyorum ve yine çok uzun zamandır okumak istediğim kitaplardan biriydi. Bir yandan kitap okurken ben her zaman bir yandan da diğer kitaplara bakmaya devam ediyorum. Yani gözüm çok aç bu konuda. O yüzden aklımdaki kitaplar hiç bitmiyor. Yani hiç ne okuyacağım kaygısı yaşamıyorum. Hep yedekte aklımda olan başka kitaplar oluyor. Bu yüzden hep çok uzun zamandır okumak istediğim kitap diye bahsediyorum kitaplardan. Ece Temelkuran'ı ilk kez okuyacağım ve çok merak ettiğim yazarlar arasında yer alıyor kendisi. Tabii yazardan kaynaklı olarak da Devir politik bir kitap. Ankara'da geçen bir hikayeyi anlatıyor. Ankara'da yaşadığım için yazılanlar benim için çok daha anlamlı olabilir diye düşünüyorum. Ali ve Ayşe isimli iki çocuğun üzerinden Ankara'da geçen bir hikayeyi okuyacağız. on iki Eylül öncesini anlatan bir kitap. Adım adım dönemi ve o dönem koşullarında okuyacak olmak benim için çok heyecanlı. Yani hikayeye baktığımızda hem Ankara'da geçiyor hem çocuklar üzerinden anlatılıyor. Hem on iki Eylül, on iki Eylül'e giden yolu anlatıyor. Dolayısıyla benim için fazlaca merak uyandıran bir kitap bu.
E, sonrasında Barbarları Beklerken ismi kitaptan bahsedeyim size ama kulübümüze eşlik etmek istiyorsanız eğer okuyacağınız kitap bu değil, Utanç. E, Utancı ve Devir'i okuyup ay sonunda ben kitapları yorumlarken burada kitaplarla ilgili düşüncelerinizi yazarak ya da Instagram hesabımız var kitap kulübümüz için. O hesabı takip ederek orada benim dışımdaki diğer kullanıcıların da kitap yorumlarına bakabilirsiniz. Ben çok verimli olduğunu düşünüyorum bu şekilde ilerlemenin. Bunun dışında yapmanız gereken bir şey yok. Yani bir toplantı yapmıyoruz kitaplarla ilgili. Barbarları Beklerken kitabında yazar bize bin dokuz yüz yetmişlerde hayali bir imparatorluk yaratıp o imparatorlukta ayaklanan barbarların hikayesini anlatacakmış bize. Elbette o barbarları bastırmak isteyen bir askeri güç olacak ve kaçınılmaz olarak da büyük toplumsal olaylar yaşanacak ve bir kaos meydana gelecek. Hikayeye baktığınızda aslında yazarın hayatıyla paralellik gösteren bir hikaye bu. Yazar da Güney Afrikalı bir yazar. Dolayısıyla bildiği sularda yüzüyormuş gibi geldi bana. Utanç da çünkü benzer bir hikayeyi anlatıyordu. Coğrafya açısından özellikle. Yazarın tanıdığı hikayeyi anlatması, yani hem olayları hem de olayların karşısında insanların ve devletin tutumunu anlatıyor olması, bildiği bir hikayeyi anlatıyor olması okuyucu açısından da bence çok daha etkileyici bir durum. O yüzden ben bu kitabı da çok seveceğimi düşünüyorum. Utancı çok sevmiştim çünkü. E, son olarak okumayı sürdüreceğim bir diğer kitap da Binbir Gece Masalları. Kaç aydır bu kitabı okuyorum bilmiyorum. Aslında şöyle, çok uzun süre önce okumaya başladım ben bu kitabı ve her gün bir sayfa, iki sayfa, üç sayfa, beş sayfa şeklinde ilerledim ve okumalarımın bu kadar uzun sürmesini sevmiyorum ben. Yani bir dönem okuyup kaldırıp tekrar canım istediğinde alıyorum kitapları kitaplıktan ama sürekli gözümün önünde olup da aylarca o kitabı okumayı sürdürmek beni bir yerden sonra galiba bunaltıyor. O yüzden en azından Eylül ayına kadar bu baskının tümünü bitirmek istiyorum. Haziran ayında elime daha sık aldım, daha sık okudum kitabı. Daha sık okumak da aslında o hikayenin, o metnin büyüsünü daha iyi yaşamamı sağladı. Binbir Gece Masalları'nın gerçekten kendi içinde bir büyüsü var ve okumaya başladığınızda görüyorsunuz ki e, bambaşka bir dünya var orada. O dünyanın içine dahil olmuşsunuz. Bir gece, iki gece şeklinde ilerlemektense bir yirmi sayfa, otuz sayfa her gün okumak ve biraz daha kısa sürede toparlayıp okumak galiba benim için daha verimli olacak. Benim e, Temmuz ayında okumayı planladığım kitaplar böyle. Aralarında okumak istedikleriniz ya da okuduklarınız varsa onlarla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.